Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. on bir on yedi Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş Başak Burcu'nda ilerliyor. Ay ışığını hafta başından itibaren yavaş yavaş kapatacak. Bu hafta yeni ay doğacak. Pazartesi ve salı ay sizin burcunuzda ama kapanan fazla. Venüs artık düzeldi, ileri harekette. Biraz böyle kendinizle ilgilenmek için iyi bir dönem aslında. Hem geçtiğimiz ayın konularını da gözden geçirebilirsiniz. Yeni ay hedeflerinizi daha iyi netleştirebilirsiniz. Kişisel bakım gibi, saç bakımı gibi benzeri konularda da ilgilenebilirsiniz hafta başı itibariyle. Çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Cuma günü yirmi bir derece Başak Burcu'nda yeni ay doğuyor. Yeni aya hazırlık için tabii ki ay ışığını kapatırken e, ne yapıyoruz? Böyle bir içe yönelişler çok faydalı olabilir. Hesap işleri, muhasebe işleri iyi olabilir. Çünkü yeni ay zaten para evinizde doğacak. Merkür son üç haftadır geriliyor. Bu hafta itibariyle yeni aydan sonra Merkür de düzelecek, ileri harekete dönecek. Dolayısıyla muhasebe işleri, para işleri, gelir gider, bütçe konuları, bunları gözden geçirmek için iyi bir dönemdesiniz. Eksikleri tamamlamak veya bir sorun varsa bunu çözmek için artık yeni ay size daha fazla olanak sunabilir. Para kazançları için, iş konuları için de bu yeni ay size yeni gündemler yaratabilir, başlangıçlar yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.